iki bin dokuz yılında yapılan yerel seçimlerde e, AK Parti'den kazanarak Köse Belediye Başkanlığı görevini devraldık. Görev devraldığımız bir Nisan iki bin dokuz tarihinden itibaren ilçemizde ağırlıklı olarak e, altyapı çalışmalarıyla ilgili projeler başlattık. Bunlardan ilçemizin en büyük sorunları öncelikli olmak kaydıyla e, sıralarsak, şehrimizin imar planı, Köse ilçesinin imar planı çalışmasını başlattık. Şu an e, jeolojik etüt raporları için ihaleler yapıldı. İnşallah önümüzdeki günlerde onun da çalışması tamamlanacak. <clears throat> Yani ilçeye yeni bir imar planı kazandıracağız. <clears throat> Bir diğer çalışmamız altyapı çalışması. İlçemizdeki kanalizasyon ve yağmur suyu giderleri olmadığı için ciddi sorunlar yaşıyorduk. <clears throat> Bununla ilgili başlattığımız çalışmaların sonucu geçen yıl e, ihalesi tamamlanan e, firma görevi devraldı. Kendileri çalışma yürütüyorlar. İnşallah bu sene sonunda da e, ilçemizin altyapı sorunundan kurtulmuş olacağız. Bir diğer çalışmamız işte kanalizasyonun bitmesiyle birlikte altyapının boşalacağı, deşarj olacağı bir atık su arıtma tesisi. Onunla da yine İller Bankası Genel Müdürlüğü ile çalışıyoruz. Projemiz tamamlandı. Önümüzdeki günlerde atık su arıtma tesisimizde ihale edilecek. Yani derelere, Köse Deresi'ne eskisi gibi pis sular boşalmayacak artık. Bir başka çalışmamız ilçemizin de temel ihtiyaçlarından olan içme suyu. Köse Barajı'ndan alınacak e, su e, arıtma tesisiyle arıtıldıktan sonra e, Köse, Kelkit ilçemiz, e, Kaş beldemiz ve dokuz tane de köye yeni sağlıklı içme suyu kavuşacak. Bu da Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından projesi yapıldı. İller Bankası'na devredildi. İller Bankası Bölge Müdürlüğümüz şu an son aşamaya geldiler. İnşallah iki bin on üçte de onun temelleri atılacak. iki bin on dörtten itibaren de Köse Barajı'ndan arıtılan suyu Köse, Kelkit, Kaş ve dokuz köyümüzde içmiş olacak. Kentsel dönüşüm anlamında bir çalışmamız oldu. Çevre Bakanlığı'nın nezdinde yapılan bir görüşmeler sonrası ilçemizin tamamı kentsel dönüşüme tabi tutuldu. İleriki yıllarda bu çalışma yürütülecek ama biz konut sorununun çözümü amacıyla TOKİ ile yaptığımız görüşmeler sonucu talep toplama girişimlerimiz oldu. seksen dört dairenin yapımı için ihale gerçekleştirildi. İlgili firma şu an Köse'de konuşlandı. Birkaç gün sonra da inşallah temelleri atılacak.
Kapalı spor salonu ihtiyacımız vardı. Biz bu ihtiyacımızın giderilmesi amacıyla valiliğimiz nezdinde sürdürdüğümüz girişimler sonucu Gençlik Spor Genel Müdürlüğü de bunun yapımına karar verdi. Geçen yıl ihalesi yapıldı, tamamlandı. İnşallah bu sene kapalı spor salonumuzda hizmete açılmış olacak. Deremizin ıslahını Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile yaptığımız girişimler sonucu büyük bir oran yapıldı. Bir kısmı daha yapılacak. Elektrik hatlarının yer altına alınmasıyla ilgili TEDAŞ nezdinde sürdürdüğümüz girişimler sonucu aşağı yukarı ilçemizin yarısı ana caddeleri başta olmak üzere yapıldı. Kalan kısmı önümüzdeki günlerde yapılacak. İlçemizin giriş ve çıkışlarındaki kavşakların ilçeye yakışmadığından ötürü biz karayollarına yaptığımız girişimler sonucu yine üç tane giriş kavşaklar yapıldı. Ancak ilçe girişlerine olan yönlerde karayolları ağında olmadığı için bölünmüş yol dediğimiz güzel bir giriş çıkış henüz yoktur. Girişimlerimiz yine sürüyor. İnşallah güzel bir giriş çıkışlara kavuşacağız. Yine e, belediyemizin görevi devraldığımızda araç parkında ciddi eksiklikler vardı. Eski e, uzun yıllar önce alınmış araçlar vardı. Biz bunların aşağı yukarı yarısını, yedi sekiz tane aracı sattık. Bunlardan yüz on bir milyar eski parayla yüz on bir bin T L bütçemize para girdi. Biz de yine bakanlıkların hibeleri, diğer belediye başkanları arkadaşlarımızla İstanbul'la yaptığımız girişimler sonucu şu ana kadar da dokuz adet araç parkımıza araç dahil edildi. Buna da yaklaşık beş yüz milyar gibi bir şeyleri var. Şimdilik bir SODES projesi kapsamında halı sahamızın ihalesi var bugün. Halı sahamızı kapatacağız. Yürüyüş yolu, Köse Deresi boyunca yürüyüş yolu yaptırıyoruz. O da inşallah birkaç ay sonra tamamlanacak. Giyecek yardımını yaptığımız Gönül Yolu Çarşısı açtık. O da ihtiyaç sahiplerine zaman zaman dağıtılıyor. İlk görev devraldığımız yıl bir Avrupa Birliği projesi hazırlamıştık. Fasulye üretici bayanlarımıza yönelikti. O projemiz sona erdi. İlçe girişinde baraj yakınında yine ormanlık bir alanda güzel bir mesire alanı oluşturduk. Yaz aylarında insanlarımızın gidip şehre en yakın bölgede ormanlık alanda piknik yapabilecekleri güzel bir alan. Onun da yol çalışmaları bitmek üzere. Bunu da Orman Bölge Müdürlüğümüzle birlikte yürüttük. Kendilerine de teşekkür ediyorum desteklerinden ötürü. Yine çocuk parkı kazandırdık ilçemize. Ee, önceki yıllarda yapılan bir on beş dönümlük park vardı. O parkı yeni baştan kamelyalarıyla, çevre düzenlemesiyle, piknik masalarıyla yeniden donattık. Muhsin Yazıcıoğlu adını verdik. Ve şimdi güzel bir parkımız orası da.
dört beş tane de şehrin muhtelif yerlerinde hayırsever vatandaşlarımızla birlikte çeşmeler oluşturduk. Bazılarının tamiratı, tadilatı yapıldı, yapılıyor. Bazılarında da yeniden yapıldı. Ağaçlandırma çalışmalarını sürekli yaptık şehrin muhtelif yerlerinde. İleriye dönük yapmayı hedeflediğimiz bir kültür merkezi, şu an girişimlerimiz var. Yine İstanbul'dan bir belediye başkanı abimiz tarafından yapılacak inşallah. Bir pazar yeri, bir de terminal çalışması yürütüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de bu diğer hizmetleri de ilçemize katarız diye düşünüyorum ben. Ee, Yüksekokul var. Gümüşhane Üniversitemize bağlı Meslek Yüksekokulu var il, ilçemizde. Yaklaşık üç yüz öğrencimiz var. Bunlar özel yurtlarla birlikte kirada oturan genç kardeşlerimiz. Önümüzdeki yıl sayısının daha da artacağını söylüyor ilgili arkadaşlar. Biz de yüksekokuldaki öğrencilerimizin daha güzel mekanlarda kalabilmesi adına kurduğumuz dernekle onlara bir yurt yaptırma çalışması sürdürüyoruz. Şu an oranın da hafriyat alındı, projesi yapılıyor. Önümüzdeki günlerde İ M C usulü dediğimiz tüm hemşerilerimizin desteğiyle iki yüz elli kapasiteli bir öğrenci yurdu kazandıracağız ki bu da ilçemiz için büyük bir kazanç olacak. Değişik yörelerden, değişik sayılarda gençlerin gelmesiyle birlikte ilçeye sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda da ciddi katkılar sağlayacağına inanıyoruz. İşte bir e, kamuoyunda yakından takip ettiği havaalanı çalışması var. E, Salyazı beldemizin yakınlarındaki bir alanda doksan dört yılında yapımı tamamlanan bir alan. Burada yine milletvekillerimiz, e, Ulaştırma Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı nezdinde girişimlerini sürdürüyorlar. Proje parasının ayrıldığını biliyoruz. İnşallah projeyle birlikte yapım işi de ihale edilirse Bayburt ve Gümüşhane illeri birlikte kullanacak bu alanı. Havaalanıyla birlikte inşallah bölgemiz daha da kalkınacaktır diye düşünüyorum. Çalışmalarımız bu anlamda, bu düzeyde sürüyor. Bizim insanımız devletine, milletine bağlı, vergisini veren, askerlik hizmetlerini yapan, her türlü görevini yapan, vatanına, milletine saygılı bir insanlardan oluşur. Biz de bu insanlara yakışan, bunların beklediği, bunların arzu ettiği hizmetleri kendi devletlerinden almak adına onların seçtiği insan olarak buradayız. Biz de arzu ettikleri hizmetleri getirmek üzere gayretlerimiz sürüyor. Bundan sonra da devam edecek. İnşallah güzel bir Köse'de hep birlikte güzel günler yaşayacağız diye düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.